Herkese merhabalar. Bugün Karaca'nın Türk kahvesi ve sütlü kahve yapabilen e, Hatır Hüp S modelini inceleyeceğiz. E, buradaki S e, sütlü ibaresinden geliyor. E, normalde diğer e, hüp serilerinde sütlü yapma özelliği yok. Şimdi kutu açılımını yaparak ürünü bir inceleyelim. Ardından denemelerimizi yapalım. E, kutunun içerisinden e, ürünle beraber bir adet temizlik fırçası, ölçü kaşığı, kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkmakta. E, cihazın üzerinde Türk kahvesi ve sütlü içecek modlarına ait düğmeler bulunmakta. Aynı zamanda pişirilen ürünler ile ilgili e, kısa bilgilendirmeler ve ipuçları mevcut. Karaca Hatır Hüp kahve makinemizde ilk denememizde normal közde Türk kahvesi modunu kullanacağız. Şimdi içinden çıkan ölçekle kahvemizi ve suyumuzu cihaza koyalım. Öncelikle bir fincan su koyuyorum. Ardından da kendi ölçeğiyle bir ölçek kahveyi koydum. Sade yapacağız. Cezvemizi cihaza yerleştirdik. Ve üzerinde yer alan közde Türk kahvesi modunu basıyorum. Evet, yaklaşık otuz beş saniyede e, tek kişilik Türk kahvesini bitirdi. Sesli bir uyarıyla e, bize belirtti. Şimdi kahveyi döküyoruz fincana. Evet, her kahveden sonra bu zemine yapışan kahve taneciklerini e, temizleme fırçası ile temizliyoruz şu şekilde. Evet, şimdi sütlü kahve yapacağız. E, bunun için cihazın cezvesinin e, hazne bölümünde gösterildiği üzere e, en az minimum miktarda e, süt ekleyeceğiz. Sonrasında da ölçeğin şu yuvarlak sekiz gramlık bölümüyle kahve ekliyorum. Ve homojen bir karışım elde etmek için şöyle karıştırıyoruz. Tahta bir kaşıkla ya da plastik bir kaşıkla. Evet, şimdi yerleştiriyoruz. Sütlü içecek hazırlama düğmesine basıyorum.
Evet, yaklaşık iki dakikada cihaz sesli uyarı vererek pişirme işlemini tamamladı. Görmüş olduğunuz gibi köpür köpür köpüren sütlü bir Türk kahvesi.